Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere Bursa'dan seslenmeye kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda yanımda Mustafa Bey var. Kendileri bu bölgede konaklama sektöründe faaliyetlerini gösteriyorlar. Bizler de kendilerini ziyaret ettik. E, hizmetlerimizi, faaliyetlerimizi kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Röportajımıza başlıyoruz. Hoş geldiniz öncelikle programımıza. Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız? Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyorum Mustafa Bey. Öncesinde biraz otelimizden bahsetmenizi rica edeceğim. Otelimiz Bursa'da ne kadar zamandır faaliyet gösteriyor?
Ee, öncelikle otelimiz e, Bursa'da yaklaşık olarak dokuz yıldır faaliyet göstermektedir. Ee, tabii bu bölgede daha önceden de e, zaten şöyle bir durum da var. Burası daha geniş, daha eski bir yerleşim yeri olmasına rağmen bu konaklama sektörü özellikle son on yılda daha fazla arttı. Otelimiz de bu çerçevede dokuz yıldır bu bölgede faaliyet göstermektedir.
Aslında uzun yıllardır da faaliyet gösteren otellerden bir tanesiyiz bu bölgede diyebilirim.
Tabii ki de.
Şimdi artık ben biraz otelimizden bahsetmeye geçmek istiyorum. Ee, şimdi öncelikle kapasiteden bahsedelim. Otelimizde kaç tane odamız mevcut?
Otelimizde bir artı bir daire şeklinde on dört tane dairemiz artı bir artı sıfır şeklinde de bir tane dairemiz olmak üzere toplamda on beş dairemiz mevcuttur.
on beş daireli bir oteliz. bir artı bir daire formatında ilerliyor zannedersem odalar.
Tabii on dört tane dairemiz bir artı bir, bir tane dairemiz de bir artı sıfır şeklinde.
Şimdi odalarımızın, e, kapasitesinden bahsedelim. Peki odalarımızda mevcut olan, e, yerler nereler? bir artı bir diyoruz mesela. Direkt aklımıza hani bir küçük bir oturma alanı ya da bir oda şeklinde mi? Nasıl oluyor?
Şimdi şöyle, e, otelimiz yani odalarımız bir artı bir şeklinde, daire şeklinde söyledim, bir ailenin konaklayabileceği tarzda düzenlenmiştir. Yani içerisinde buzdolabı, yine sıcak su, kombili ısıtma ve bir mutfakta bir hanımefendinin kullanabileceği ölçütte de mutfak eşyaları da aynı şekilde mevcuttur tabii ki de.
Çok güzel aslında, e, bir nevi bir artı bir daire formatında ilerliyoruz. Aile olarak konaklamaları için birebir diyebilirim. Çünkü mutfağınızdan tutun ki işte buzdolabınıza kadar ve artı bir otelde olması gereken, e, yataktır. Belli başlı, e, ürünler de odalarımızda mevcut. Aslında odaların kapasitesi oldukça geniş diyebilirim. Güzel, kullanışlı olarak da zaten bir yan ekranda da birazdan örnek odalarımızı sizlere göstermiş olacağız. E, bir konaklama sektöründe aslında en önemli olan şeylerden bir tanesi tabii ki odalarımızın, e, kapasitesi de genişliği de önemli ama bir o kadar da hijyen önemli. Çünkü bilmediğimiz bir yerde kalıyoruz. Ee, evimiz değil ama kendimizi evimizde gibi hissetmek isteriz bir otele gittiğimizde de.
Tabii ki de.
Hijyen anlamında ne gibi önlemler alıyoruz?
Ya hijyen anlamında bizim hatta şu tarzda bir sloganımız var. Yani kendimizin kalamayacağı bir yeri biz konaklama alanında bize talep gösteren müşterimize biz sunmuyoruz. Yani böyle bir durumumuz var. Ya özellikle müşterilerimizle yani en önemli sunmuş olduğumuz hizmet ve kırmızı çizgimiz diyebileceğimiz olay hijyendir.
Evet.
Aslında hijyen, e, kırmızı çizgi olmasında fayda var diyebilirim. E, çünkü zaten en önemli noktalardan biri, zaten bunu Mustafa Bey de söyledi. Çarşaflar olsun, kullandığımız nevresim takımları olsun ya da odanın genel temizliği olsun.
Evet.
Bunlar zaten, e, eminim ki günlük günlük ve en iyi şekilde yapılıyor. Yani baştan savma bir temizlikle burada müşterilerimiz karşılaşmıyor.
Ya tabii ki de baştan savma bir temizlik biz asla ve asla müşterilerimize sunmayız ki zaten o pisliği gören bir müşteri bir daha da zaten buraya gelmez. Bunu da hiçbir zaman aklımızdan çıkarmıyoruz.
Şimdi bu noktaya da değinelim. Son olarak biliyorsunuz ki zaten bir otele gittikten sonra temizliğini, hijyeni, kapasitesini göz önünde bulundurup müşterilerimiz biliyorsunuz ki, e, belli başlı platformlardan, e, yıldızlar ya da puanlar sizlere veriyorlar. Sizler de dokuz yıldır aslında burada faaliyet gösteren bir otelsiniz.
Tabii.
Peki sizlerin bu zamana kadarki müşteri geri dönütleri nasıl oluyor? Genelde olumlu yönde mi?
Bizim özellikle sosyal platformlarda hem Instagram üzerinden hem de yine, e, Google'dan da aynı şekilde, e, Görükle Konak Apart şeklinde o sayfamızın altındaki yorumlarda hiçbir şekilde yani olumsuz bir dönüt biz geri almadık. Yani geri dönüt sağlanmadı bize karşı.
Burada konaklayanlar memnun diyebilirim. Kullanmış olduğumuz sosyal medya hesabının adını izleyenlerimiz için lütfen söyleyelim.
Tabii kullanmış olduğumuz sosyal medya hesabımız Instagram üzerinden Görükle Konak Apart yazıldığında direkt olarak zaten karşımıza çıkmaktadır. Ve yine, e, güzel bir şekilde oralardan bize, bizlere ulaşım sağlandığında sizlere geri dönüş sağlanacak ve aynı şekilde de bu konuda elimizden gelen her türlü, e, kolaylığı sizlere sağlayacağız.
Programımıza katıldığınız için teşekkür ederim.
Ne demek, ben biz teşekkür ederiz.
Biz röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Sizlerin de eğer Bursa'ya yolu düşerse kendinizi evinizde gibi hissetmek isterseniz e, vermiş olduğumuz sosyal mecralardan rezervasyon için birebir iletişime geçebilirsiniz. Şimdi sizi bu güzel otelle baş başa bırakıyorum. Programımız Bursa'da yolculuğuna kaldığı yerden devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyoruz.